Kilo vermek istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Diyetisyenlerin önerdiği bu bilimsel ve etkili yöntemlerle sağlıklı bir şekilde kilo verebilirsiniz. 1. Aç kalmadan kilo verin. Kilo vermek için kendinizi aç bırakmanıza gerek yok. Tam tahıllı besinler, protein ve sağlıklı yağlarla dengeli öğünler tüketerek uzun süre tok kalabilirsiniz. Özellikle lif oranı yüksek yiyecekler sindirimi yavaşlatarak tokluk süresini uzatır. Örneğin yumurta, yoğurt, avokado, kuru yemişler ve sebzeler sağlıklı kilo kaybı için mükemmel besinlerdir. 2. Su içmeyi unutmayın. Bazen susuzluğu açlıkla karıştırıyoruz. Günde en az 2-3 litre su içmek metabolizmanızı hızlandırarak yağ yakımını destekler ve gereksiz açlık krizlerini önler. Özellikle yemeklerden önce bir bardak su içmek iştahınızı kontrol altına almanıza yardımcı olabilir. Ayrıca su tüketimi vücuttaki toksinleri atarak ödem oluşumunu engeller. 3. Hızlı yemekten kaçının. Yemeklerinizi hızlı tüketmek beyninize doyduğunuzu anlaması için yeterli süre tanımadığından gereğinden fazla yemenize neden olur. Yavaş yemek yemek ve her lokmayı iyice çiğnemek sindirimi kolaylaştırarak daha az besinle doyma hissini artırır. Ayrıca yemek sırasında dikkatinizi dağıtan televizyon veya telefon gibi unsurlardan uzak durmak bilinçli yeme alışkanlığı kazanmanıza yardımcı olur. 4. Şeker ve işlenmiş gıdalara dikkat. Şeker ve işlenmiş karbonhidratlar kan şekerinizi hızla yükseltir ve kısa sürede tekrar acıkmanıza neden olur. Bu tür besinler vücudun yağ depolamasını artırarak kilo vermeyi zorlaştırır. Beyaz ekmek, hamur işleri, gazlı içecekler ve paketli gıdalar yerine tam tahıllı gıdalar, sağlıklı yağlar ve protein kaynaklarına yönelin. Böylece hem kan şekerinizi dengede tutar hem de enerjinizi uzun süre koruyabilirsiniz. 5. Hareket edin. Diyet tek başına yeterli değildir. Gün içinde aktif olmak kilo verme sürecinizi hızlandırır. Haftada en az 150 dakika orta tempolu egzersiz yapmak metabolizmayı hızlandırarak yağ yakımını destekler. Eğer spor yapmaya vaktiniz yoksa gün içinde daha fazla hareket etmeye özen gösterin. Asansör yerine merdiven kullanmak, kısa mesafeleri yürüyerek gitmek veya gün içinde kısa egzersiz molaları vermek bile kilo kaybına katkı sağlar. 6. Uyku düzenine önem verin. Yetersiz uyku açlık hormonlarını artırarak kilo almanıza neden olabilir. Özellikle gece geç saatlerde uyumak vücudun daha fazla açlık hissi duymasına ve sağlıksız atıştırmalıklara yönelmesine yol açar. Günde en az 7-8 saat kaliteli uyku almak vücudun yağ yakım sürecini destekleyerek kilo kaybını kolaylaştırır. 7. Sabırlı olun ve gerçekçi hedefler belirleyin. Sağlıklı kilo kaybı zaman alır. Hızlı kilo vermeye çalışmak yerine sürdürülebilir bir beslenme ve egzersiz düzeni oluşturmak uzun vadede çok daha etkili olacaktır. Haftada yarım ile 1 kilo kaybetmek en sağlıklı ve kalıcı kilo verme aralığıdır. Unutmayın, önemli olan hızlı değil, istikrarlı ve sağlıklı kilo vermek. Daha fazla zayıflama tüyosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.